Evet, cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Tekrardan yepyeni bir videoyla tekrardan yine karşınızdayım. Arkadaşlar bugün neredeyiz? Erzincan Organize Sanayi Bölgesi'ndeyim. Buradan nereye yüklüyoruz? Trabzon'a yüklüyoruz arabamızı. Allah'tan bir şey olmazsa nasipse diyorum ki Trabzon. Baba buraya kadar geldik. Hızlı bir şekilde geldim. Hemen zaten 5'te kapatıyorlarmış. Saat 4. Hemen dediler abi gel yükleyelim. Oradan da sen çık git. Geldik baba. İki tarafı da açtırdılar gene bize. Bizi perişan ettiler. Arkadaşlar sizlerden rica ediyorum kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu arada beğeni butonunu şöyle sol tarafa doğru kaydırarak bu abinize, bu kardeşinize destek olabilirsiniz. Sizleri seviyorum ve hadi hep beraber videomuza başlayalım efendim. Arkadaşlar valla ben de ilk defa bu taraftan gideceğim Trabzon'a. Arabamızı yükledik, çıktık. Ama burada şöyle bakıyorum, her taraf dağlık, her taraf bu şekilde. Yani bilmiyorum, çok abes ve tuhaf geliyor. Yani dört dağın her tarafı dağ gerçi ama dört dağın ortasında böyle kalan bir yer gibi düşünün ya. Abi şuraya baksana. Şurada bulut sisin içinde, dağın içinde. Sisin içinde nereden çıktı? Canını yiyeyim. Bu ne? Vallahi giderek bakalım daha nereleri nereleri göreceğiz bilmiyorum. Abi her taraf dağ, her taraf taş. Hep rüzgar var. Hani aşırı bir rüzgar var şu an dışarıda. Adam diyor ki burası diyor hep böyle, hep diyor rüzgar. Ama dört böyle dağın ortasında kalan yer olduğu için rüzgar almaması lazım diye düşünüyorum ama çok da rüzgar alıyor ya. Aşırı bir rüzgarlık var. Ama şöyle söyleyeyim, burada hep nektari, şeftali, kiraz ağaçları, üzüm ağaçları, çok şey var. Çok şey yetiştiriyorlar burada.
Erzincan il sınırından çıktık. Gümüşhane il sınırına bağlandık. Yaklaşık bir 15-20 kilometre kadar falan rampa çıktık hep. Şimdi bir 10 kilometre inişimiz varmış. 10 kilometre iniş yapacağız. O yüzden yolu bilmiyorum. Bilmediğim için de arabayı da fazla salmak istemiyorum. Arabayı da manuel aldım. Ve artı şunu da söylemek istiyorum. Burada şu an hava 12 derece. Yani güneş vuruyor ama güneş fayda etmiyor. Soğuk. Burası hafiften serin yani. Şimdi ben şu abimi geçeyim. Bu abim de tonajlı yüklü ve ayrıyetten rotardarı da ara ara salıyorum ki çok ısınma yapmasın. Yolu da bilmediğim için dikkatli gidiyorum. Hep virajlı, eğimli, sıkıntılı yollar. Artı yükü yüklerken zaten aralarında boşluk var. Virajlara da sert girmek istemiyorum işin açıkçası. Malzeme de yıkılmasın diye. Değişik ya. Allah çok abes geliyor şu an bana. Bilerek yüksek devirde iniyorum ki hani retardar daha çok fayda etsin diye. Onu da herhalde şu an saldım azıcık arabayı. Yani saldım dediğim yine dikkatli salıyorum. Hem yol düz. Rotardara da fazla binmesini istemiyorum. Çünkü hani ara ara rotardarı da soğutmam gerekiyor. Salayım ki daha iyi soğusun. Yani arkadaş biz bu işi nereden aldık, ne yaptık, niye böyle oldu çözemedim. Ya baba kaç saattir rampa çıkıyoruz. Kelkit'i çıktım şimdi. Önüm gene rampa. Yani biz 2 güne anca ineriz diye tahmin ediyorum Trabzon'a. 50 kilometre hızı geçemiyoruz babacım ya. Allah telefon bile çekmiyor arkadaşlar. Şurada bir şey olsa, başımıza bir şey gelse kimseye ulaşamayacağız. Her taraf dağ, her taraf orman. Şuralara baksana gözünü sevdiğiminin. Allah arkadaşlar şu an araba hiç yakmayacağı yakıtı yakıyor yani. Şu rampalarda hiç yakmayacağı yakıtı yakıyor. Sıkıştırmıyorum da arabayı, zorlamıyorum. Diyorum hani akarına gitsin. Şunu yapsın. Fazla yüklenmiyorum gaza. Yakıta binmesin diye. Çünkü hep rampa çıkıyor. Erzincan'dan çıkarken böyle S şeklinde hep rampalar çıktık. Şimdi burada tamam yol düz belki ama şurası da rampa. Yine sağa sola yapa yapa gidiyoruz. Artık arabayı sabitleyeceğim. Şu rampada yapacak hiçbir şey yok. Bu şekilde gidecek. Ayağım ağrıdı artık gaza basa basa. 50'den düştük ta 30'a. Evet 25, 26. Aleykümselam. Gözünü seveyim şuralara baksana. Kürtün gibi aynı. Şuradan kendimizi bir Gümüşhane'ye kadar atabilsek rahat rahat. Ondan sonrası rahat. Şimdi arkadaşlar rampayı çıktık ama şöyle bir gerçek var. Bir de rampa iniyoruz. Şu an aşırı sıkıntılı bir rampa iniyoruz. Böyle buradan aşağı döneceğiz. Aşağıdan yine böyle dönüyorsun. Sonra geliyorsun yine öyle dönüyorsun falan filan. Şuraya baksana gözünü seveyim. Hava soğudu. Az önce 21 dereceydi. Şu an 15 derece. Arabanın ekranı öyle gösteriyor. Yani bu yollar aşırı sıkıntılı yollar. Ne yapıyoruz? Salamıyoruz arabayı. Yavaş gidiyoruz. Neden?
Çünkü sıkıntılı. Her tarafı virajlı. İşi riske atmaktansa atmamak daha mantıklı. Şuraya bak. Şimdi karşıdaki yolu zaten görüyorsunuz. <laughs> Ama güzel lan, hoşuma gitti burası benim. Oba yolu gibi aynı. Allah, oba yolu gibi. 40 kilometre varmış Gümüşhane'ye. Vallahi böyle yavaş yavaş gidiyoruz arkadaşlar. Ne yapalım? Hani bu yol bu kadar sıkıntılı mıymış? Ben ilk defa geldiğim için, bilmediğim için ne yapıyorum? İşi riske atmıyorum. Yavaş yavaş gidiyorum. Dayıyı görüyor musun? Bak yukarıdan uça uça geliyor. Niye? Yolu biliyor çünkü. Tanker bir de. Bir de şu yolu yağmurda indiğini düşünsene. Vallahi yağmurda indiğini düşünsene. Karda indiğini düşün. Yani aşırı sıkıntı. Büyük sıkıntı. Dayı vallahi var ya, hani böyle yırtık uçurtma gibi geliyor derler ya. Harbiden öyle geliyor dayı. Ay maşallah. Ay maşallah. Abi şuna bak ya. Aleykümselam. Dayı sana helal olsun. Yürü be. Gaza geldim, ben de gideceğim. Dayı bak şimdi virajı dayı genişten bir attı abi. Ama baba yolu bilmek işte böyle bir şey, anladın mı? Yolu bilmediğin zaman sıkıntı. Adam yolu biliyor gidiyor. Ben yolu bilmediğim için fazla rahat davranamıyorum yani şu an. Allah hele şükür. Hele şükür yani. Canını yerim. Normal adam gibi bir yola kavuşabildik şu an. Ay ay.
Döner kavşaktan çıkın.
Tamam. Vallahi arkadaşlar arabayı manuel almıştım. Manuelde kullanıyorum. Niye manuelde kullanıyorum? Hep rampa aşağı, hep rampa yukarı. Neyin ne olduğu hiç belli değil. Ne var oğlum? Neye selektör yapıyorsun? Aba. Yoruldum ya. Kendimi kastım orada rampaları inerken, çıkarken. Yavaş inip yavaş çıkayım diye. Şimdi biraz da arabayı salayım ki yol gidelim. Yoksa bu yol bitmez. Bitmez yani. La oğlum tamam da bir sus da. Bir sus da. Ya bırak biraz da ben konuşayım ya. Ya ne gerizekalı bir araba yapmışlar ya. Arkadaşlar şu an Zigana tünelindeyiz. Bu tünel tam 14.775 metre. Yani total 15 kilometre. Adamlar böyle büyük bir tünel yapmışlar buraya. Aşırı uzun. Daha önce buradan geçtiğimde çok hoşuma gitmişti. İleriye böyle mavi mavi şeritler koymuşlar. Çok güzel duruyordu. Ve birazdan oraya gidince yine sizlere orayı da göstereceğim. Göstermek istiyorum. Yani bu tüneli açmak bu kadar zor diye biliyorum ben. Adamlar 15 kilometre tünel yapmışlar baba. Yani çok uğraşmışlardır yani bu tünele diye düşünüyorum kendim. Ve ayrıyetten o dediğim mavi yere de geldik. Yani böyle bir güzellik sağlamışlar buraya. Avrasya Tüneli gibi hoş duruyor. Dedim ya hani bu tünel için bayağı uğraşılmıştır. Kaç sene, kaç senede bitti acaba? Merak ettim daha doğrusu. Ama adamlar harbiden çok güzel bir tünel yapmışlar baba. Harbiden çok güzel bir tünel yapmışlar. Buradan aşağı zaten Maçka'ya sallanıyoruz. Tünel bittikten sonra hep rampa ineceğiz. Oradan da off tarafına geçeceğim. Bakalım bu gece almazlar zaten de yarın sabaha kalır bu malzemeyi alma işleri. Bu gece yatarım. Yarın sabah da boşaltır evime geçerim. Arkadaşlar Trabzon'a kadar geldim. Lan şimdi tam da rampanın ortasında kaldık. Şimdi o da gitmiyor, o da gitmiyor ya. La araba az yürü la.
Burada artık nasıl bir trafik varsa, nasıl bir uluslararası yolsa burası, canını yediğiminin. Kimse korkudan gaz basamıyor şu an. Bence o ayağını gazdan çek. Yani soluna çıktığım zaman gaz basmaya bırak. Arkadaşlar burada radarların hepsi açık olduğu için kimse hızlı gitmiyor. Herkes yavaş yavaş gidiyor. Hızının da altında gidiyor. Yarım saat 40 dakikada zorla çıktım ha bu tarafa. Yani şurada 20 kilometre yolu zorla geçtim ya. Evet arkadaşlar, boşaltacağımız yere geldik. Az bir yolumuz kaldı ama böyle az sıkıntılı bir yer gibi duruyor burası ama inşallah sıkıntılı değildir ya. Dur oğlum dur. Tam duvara doğru gidiyoruz ama çok da şey yapmıyoruz yani. Hemen ha burada yolun kenarında gösteriyor. Abi buradan geçebilir mi ki araba? Karşıda araba var. Neredeymiş oğlum burası ya? İyi, buradan geçer. Buradan geçtiğimize göre buradan zaten geçeriz. Yolun kenarında. Araba her şeyi görünce ötüyor. Her şeyi görünce ötüyor. Kontel yapı. Ha burası. Yapı malzeme, inşaat falan filan diyor. Biz nereye çekeceğiz arabayı? Baba yapacak bir şey yok. Aa böyle dükkanın önüne. Aha içeride bekçi varmış. Selamünaleyküm.
Kral.
Reis malzeme getirdim buraya da nereye çekeyim arabayı?
Kral. Ama böyle yanaş o yana doğru.
Tamam.
Ama bu kafayı şu ilerideki şeyleri sıfırla ki benim açık kalsın benim.
Tamam, tamamdır.
Öyle yanaş oraya.
Tamamdır. Ha böyle gireceğiz. Daha buraya batmasın sonra ha. Batarsa var ya arabayı da çıkaramayız bu gece. Daha şöyle yapayım. Tamam. Evrağı falan yarın mı vereyim, sana mı vereyim? Evrakları falan diyorum. Yarın mı vereyim, sana mı vereyim?
Kral bende şey yok ya, sabah atacaklar burada.
Anladım. Tamam, tamamdır. Ben yatıyorum. Buralardayım. Evet arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu videomuz da bu kadar olsun. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok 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 iyi bakın. Eğer ki videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.